Benle Hayrettin Afşar. İkimiz şeye, ilk refakatimiz Servet Taşdelen Üstad'laydı. Ee, o zaman başkanımız da Ural Şekerci'ydi rahmetli. Ee, şeyle, hmm, Servet Taşdelen Üstad'la Garanti Bankası Ulus Şubesi'ydi galiba ya da Anafartalar. O dönemde e, şeydi, denetimlerimizin ağırlığı hani elli elli diyebilirim. Belki bazen şube denetimleri daha fazlaydı ağırlık olarak. Otomasyon yok. Artı mevzuat incelemesi özellikle hani e, ne denir? Kurallara uyum incelemesi daha önemliydi. Limitlere uyumlar veya e, parasal mali yükümlülüklere uyumların denetimi önemliydi. O yüzden şube incelemeleri bizim programlarımızda ağırlık taşırdı. Şubeye gittik ama şöyleydi tabii, henüz hiçbir şey öğrenmedik. Üstadımızla gittik, o işte bir gün veya iki gün bizimle geldi şubeye. Sonra bizi bıraktı. Orada işte şunlara bakın, bunlara bakın dedi. Genellikle kurul da olurdu. Biz iyi hatırlıyorum, iki ay kaldık o şubede yanıl, yanılmıyorsam. Um, onun bir ayı mevduat kartonlarını <laughs> incelemekle tükettik. Ama öyle o inceleme sonucunda öyle bir rapor yazmıştık ki hani bugünkü tecrübemle bakıyorum, bugünkü hani önem verilen konular itibariyle aslında hani çok da şu anda önemsenen meseleler değil. Ama o dönemde mevzuatta olduğu için biz kanunun işte bir şubede olabilecek işlemler bakımından işte mevduatın tasnifinden zaman aşımı incelemesine, mevduatta zaman aşımı, işte kredi limitlerinden şeye kadar, damga vergisine kadar incelemeler yaptık ve o orada yazdığımız Bankalar Kanunu inceleme raporu hani ilk giriş seviyesinde konu ve içerik itibariyle örnek bir rapor <laughs> haline geldi. Süreç içinde birçok farklı bankanın birçok farklı şubesine gidiyorsunuz. Aynı anda diyelim yıl içinde bir bankanın değişik bir sürü şubesi inceleniyor ve bunların özellikle İstanbul'da iseniz, hatta yerler Ankara'da ve İzmir'de de vardı. Bazıları çok önemli şubeler. Yani rakamsal büyüklük itibariyle. Dolayısıyla bir şube, o tür şubeleri incelediğinizde bazen bankanın cüssesinin ne bileyim dörtte birini incelemiş sayılırsınız.
Aşağı yukarı bir kanaat oluşuyor o zaman.
Ha, oluşuyor. Bu bir. İki, bu tür incelemeler e, murakıplık mesleğinde yetişmede e, operasyonel bankacılığı Kavrama konusunda e, çok şey katkısı var.
Sahada.
E, işte ülke ekonomisinin o dönemdeki popüler uygulamalarının, düzenlemelerinin, politikalarının e, finansal kesime ve onun üzerinden reel kesime yansımalarını görebiliyorsunuz oralarda.
Doğrudan sahada görüyorsunuz yapılan iş.
Sahada görüyorsunuz. Vergi rejiminin mali sektöre yansıyan kısmı işte biz mesela normalde vergi denetim elemanı değiliz. Ama yazdığımız raporlarda bulduğumuz matrah farkları ve vergi farkları şeyle yarışırdı ortalamada.
O dönem vergi inceleme yetkimiz vardı.
Diğer kurum vardı, evet.
Şu an yok da o dönem
Ama hani işte gelir vergisi incelemesi yapmazdık da banka ve kambiyo vergisi önemliydi. Ondan sonra şey önemliydi, damga vergisi önemliydi. Oradan ciddi şeyler bulurduk. Artı mesela teşvik mevzuatı ile ihracatı teşvik mevzuatının, yatırım teşvik, ihracat teşviki tatbikinde çok ciddi e, mali şeyler bulurduk. Sonuçlar. Müeyyide uygulaması bakımından. Mevzuatı değiştirecek raporlar yazılırdı falan. Kurulun bana önemli faydalarından biri veya bizim genelde meslektaşlara sadece murakıplık yapmıyorsunuz. Devletin verdiği bir olanak bu. Ben mesela şeydeyken hem muavin hem murakıpken Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlığı bünyesinde bir dil okulu açıldı. Mesela Pakdemirli'nin katkısıdır o. Ben iki yıl o dil okuluna gittim. İngilizcemi geliştirmek için. Evet. Çok da faydalandım. Ondan sonra mesela şeyde Ankara Üniversitesi bünyesinde
TÖMER.
Avrupa Birliği şeyi vardı. Uzmanlık kursları vardı. İki yıl üst üste ona gittim. Hem dili hem de Avrupa Birliği'nde ne olup ne bitiyor. Meslekle ilgili mevzuatı falan, Avrupa Birliği nedir vesaire. Onları o kurslarla aldım. Şunu tespiti yapmamız lazım. Bu konuda da iddialı olmamız lazım. Diğer mesleklere kıyasla hatta açık ara öndeyiz. Hani bankacılık sektörüyle ilgilenen e, kamu görevlileri olarak, e, uzman görevlileri olarak diğer meslektaşlara, denetimde diğer meslektaşlara kıyasla biz de sektörün diğer sektörlerden farklılaşması gibi bir de mesleki olarak ve vizyon olarak farklılaştığımızı düşünüyorum. İşte Banka Kambiyo'ya gittim. Mesela ilk şeyim, izlenimim, bana ilk gün şey istedim, hani personel listesi istedim. Kim kimdir, ne nedir şey yaptım. iki yüz kişilik yaklaşık, geçmiş zaman tam rakamı hatırlamıyorum. Bir personel listesi verdiler.
Ya işte bir yıl çalıştım orada Banka Kambiyo Genel Müdürü olarak. O iki yüz kişilik listenin yarısını görebildim önce. Diğer yarısı yok. Nerede? Bankamatik eleman. Evde. Buradan şu noktaya geleceğim. Türkiye bu tür şeylerinde, organizasyonlarında yetişmiş elemanın kullanımı bakımından çok aşırı müsrif ve bonkör davranıyor. Şunu kastediyorum. İşte belli bir seviyeye geliyor eleman, yetişiyor. Onun bir tür bir ödülü veya görevin devamının bir gereği olarak diyelim yurt dışı göreve gönderiyorlar. Yurt dışı görevden gelen insanlara yeni yer bulunamıyor aynı seviyede ya da bir üst seviyede. E, X seviyede geçmişte görev yapmış insan hani her işi de yapmaz anlayışıyla sen git evinde otur, aydan aya maaşını çek diyorlar. O, o insanların önemli bir kısmı da, yani ben kendimi mesela yakıştıramam, biraz sonra e, somut olarak anlatacağım. Öyle bir şey kabul edemem kendi adıma ama büyük çoğunluk demek ki kabul etmiş. iki yüz kişilik listenin yüz kişisi yok. Onun en az yetmiş sekseni bu söylediğim tanıma uygun insan gidiyor evde oturuyor yıllarca, maaşını alıyor. Sonra işte emekliliği dolunca emekli oluyor. Ya bunlar yetişmiş eleman. Yurt dışına gönderdin, o kadar maaş verdin, o insanlara yüksek maaş verdin veya işte lisansüstü eğitime gönderdin, yatırım yaptın. E karşılığını al. Yok. Buradan şu noktaya geleceğim. E, gelişmiş ülkelere dikkat edersek e, hem çok uzun bir iş yaşamları var insanların. altmış beş yaşında anca emekli olabiliyorlar. Hem de altmış beş yaşına kadar ille herhangi bir somut ünvanları olmaksızın, pozisyon isimleri olmaksızın başı başına sadece genel anlamda X uzmanı konumunda insanlar çok verimli çalışıp iş üretebiliyorlar. Bu hem bizim mesleğimiz için geçerli hem genel anlamda diğer bürokratik meslekler için geçerli. İkincisi, o dönemdeki tespitlerinden ikincisi, hem kurulda hem şeyde, dolayısıyla idari kesimi. Ne o zaman işte kurul vardı, bir de banka kambiyo vardı. İkisi birbirini tamamlıyordu uygulama açısından. Şimdi hepsi B D D K bünyesinde.
Aslında zamanında tespit edilmemiş e, bankacılık sorunu yok benim nazarımda. Tespit edilmiş ama gereği yapılmamış, sonucu uygulanmamış bankacılık sorunları var. Dolayısıyla şey dahil, o iki bin iki bin bir yılı krizi dahil, işte batan hani halk deyimiyle bankalar meselesinde yıllar öncesinden biz zaten neyin ne olacağını biliyorduk, kendi aramızda konuşuyorduk. Ama buradan üçüncü tespite geçelim. Bizim elimizi kolumuzu bağlayan o dönemde temel unsurlardan biri mevzuat idi. doksanlı yılların temel özelliklerinden biri de bu, hani o şey
K H K'lar falan iptal edildi o zaman.
kanun, evet, kanun hükmünde kararnameyle değiştirildi. Sonra yetki veren kanun anayasaya aykırı bulunarak iptal edildi. Öyle olunca Bankalar Kanunu'nun ana maddeleri, limitleri koyan ve müeyyide maddeleri tamamen boşa düştü.
İşlevsiz
Ben iyi hatırlıyorum, genel müdürken, Banka Kamu Genel Müdürüyken şeylerle ilgili tüz, tüzel kişi kredi müşterisiyle ilgili bir tespit e, yargılama sırasında işte bu kanun hükmünde kararnamenin dayanağı olan yetki kanunu iptal edildiği için e, ve kanun hükmünde kararnameyle o fıkra değiştirildiği için şeye gitmiş, Anayasa Mahkemesi'ne ve o kısım tüzel kişilerle ilgili olarak iptal edilmişti. Dolayısıyla tüzel kişilere verilen kredilerle ilgili limit bakımından, büyük kredi limiti bakımından kanunda boşluk oluşmuştu. Dolayısıyla sınır uygulayamıyorsunuz, limit uygulayamıyorsunuz. Biz onu aşabilmek için elli altıncı maddenin o da dönemde verdiği yetkiye istinaden hazine olarak rasyo ihdas ettik.
Yönetmelikle.
O boşluğu dolduran, evet. Onunla doldurmaya çalıştık. Ama iş şeye gelince, mesela bir bankaya, sorunlu bankaya müe-, hayır, müdahale etmeye gelince mesela yetki kalmamıştı.
Yaptırım uygulamaya gelince.